Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Konya'nın Ereğli ilçesinden sesleniyoruz. Eryaman İzolasyon'un konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Fikret Eryaman bulunmakta. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle biraz firmanızı tanıyabilir miyiz?
<sighs> Fikret Eryaman, Eryaman İnşaat İzolasyon olarak faaliyet göstermekteyiz. 2008 yılında kurulduk. Mantolama ve prefabrik çelik yapılar üzerine yaklaşık 3 yıldır çelik prefabrikte uğraşıyoruz. Elimizden geldiği kadar müşterilerin isteği doğrultusunda kaliteli evler yapmak, ekolojik evlerle, daha böyle farklı evlerle bu sektörde yer aldık. İnşallah bundan sonra da elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Birçok iş yapıyoruz. Tabii ki sıkıntılar oluyor ama bunlar zamanla aşılıyor. Sektörde de ilerleyip büyümeyi düşünüyoruz tabii ki.
Peki karşılaştığınız sıkıntılar nelerdir?
Öncelikle krizden dolayı bir maddi sıkıntılar oluyor ama tabii bu her şeyin bir bedeli olduğu gibi bu da aşılacak bir olaydır. İnşallah bunu da aşacağız. Yine mantolama ve çelik ev yapmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Firma olarak ayakta durmaya çalışıyoruz diyelim.
Peki ileriye dönük hedefleriniz nelerdir? İleride sizi nerelerde göreceğiz?
Allah nasip ederse çelik prefabriğin fabrikasyon olarak daha ilerletip daha kaliteli evler, ekolojik evler yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Şimdilik bütçemizin el verdiği kadar, elimizden geldiği kadar kaliteli evler yapıyoruz.
Peki buradan son olarak müşterilerinize ve izleyicilerinize vermek istediğiniz mesajınızı alabilir miyim?
Çelik evler üzerine yapılan inşaatlarda her şeye dikkat edilsin. Çok firma var ama çelik yapılmayan evler var. Bu tabi ayrılıyor kaynak sistem ve galvaniz çelik diye. Buna dikkat etmeleri çok önemli. Seçtikleri firma çok önemli. Çünkü çok firma görüyoruz. Taahhüt verip yapamıyor veya yerine getiremiyor. Bunlar çok önemli. Yerine getirilmesi çok önemli. Buna dikkat etsinler. Ödemelerine dikkat etsinler. Firmayı iyi seçsinler. Bizim istediğimiz bunlar.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Eryaman İzolasyon olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Eryaman İzolasyon'dan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.